Sakalları ksante gibi yapmaya ne diyorsunuz çetim? Böyle çıtırdan sakalları bir ksante gibi yağlamaya ne, ne diyorsunuz? Böyle uzun uzun. Sarar mı nefes lölüm? Böyle ksante gibi yapmayayım mı sakalları böyle? Ya ben e, Blood Moon Aatrox kos, e, kostüm. Ya ben kendimi Blood Moon Aatrox gibi böyle giyinip öyle yayın açmayı düşünüyorum. Blood Moon Aatrox cosplay yazsak. Acaba nasıl alabiliriz kıyafetleri? Var bir hayalimiz ha. Hey, nasıl yapacağız? Etim, kendimi şöyle bir Blood Moon Aatrox gibi giydirmek istiyorum. Tekila içip sarhoş olup Blood Moon Aatrox tarzı takılacağım. Ya şöyle bir kere Blood Moon Aatrox gibi giyinip yayın açacağım da. Acaba nasıl oluyordur ya o? Hani biz böyle kendimiz yapamaz mıyız? Bu normal Aatrox yapmış kendine. Demek o kadar zor ki Blood Moon Aatrox gibi giyinmek. Kimse giyinememiş. Yaparız abi. üç printerci bulalım. Yorick ya da Riven. Ha böyle değişiklik yapıp yayına mesela Blood Moon Aatrox gibi giyinip geleyim falan. Ya da kimse yapmamak istememiş değil mi Hikom? O da var vallahi, doğru diyorsun. <laughs> Volibear yap abi. Ebenin bir yapayım. Ona ne diyorsun? Bir anda gelen Gnar mı abim? Daha demin oynadım ya Gnar'ı. Şimdi daha başka bir şey, böyle bir Fiora falan kayabilirim karşı top lane'i yürüsek ya da Aatrox alırım karşı top lane'i görmezsek. Ya da Rumble mıyız ya? Nocturne ekranı kapattı falan böyle. Ya da hala ya Santa hala duruyor aslında ya. İllo'yu falan da banla aslında bir Sante çekebilirim size. Yaradığım Sante de güzel ya. Kim adam ne pikleyecek? Zanları aldı be. Sante'den biz devam edelim. Bir tane oynayalım. Pota olmaz be oğlum, ne potası ya. Sante çok bayık çar yok be oğlum. Bayağı zevkli çar bu arada. Zevkli olabilirdi aslında. Ksante iyidir ya. Ksante iyidir valla. İzilmediğin zaman Ksante ile çok O P bir çar haline geliyor arkadaşlar ya. Ne aldın? Gragas ne be kanka? Şaşırdım. Yani başka hero mu kalmadı? Ksante'ye karşı gittin Gragas aldın ya. Değil mi? Başka çar mı yok gittin onu aldın yani. Bunu, bunu alabiliriz ya bu oyun. Aa, save'leyemiyoruz. Niye save'leyemedik? Neyse böyle girelim. Adam ya aa, Tank Gragas da yalnız sıkıntı yaratabilir biliyor musun? Gragas'a W max falan. Bakalım adam ne max atacak. Daha deminki Swain'le daha deminki Nocturne bizde çetim. Şöyle başlasam bana küfür eder misiniz? Şöyle. <laughs> İğrenç durmadı mı öyle başlamak ya? Kopardı yani beni. O, ha, kom- komik olmaz mıydı ya? Sante Junga ne diyorsun baba? Yak be. Ksante Jungle da değil yani. Gerek var mı Ksante Jungle'a? Bayar bence de, net bayar yani çar. Bizim Nocturne'e yardım da edebilirmişim ha. Adamın vireitlerine ward attı eleman. Onun ödüm koptu. Oha.
Allah ödüm koptu ha. Adam öyle bir çıktı ki aklımı aldı. <laughs> Tamam. Ee, adamların jungle'ı red'den başladı chatim, gördük. Oo, git bir ekmek bir şey al gel bana eşşoğlunun eşeği seni. Svi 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 potunu da kullandı eşşoğlu eşek. Güzel bir basic daha çıkardık ona. Bir tane daha vursam. Güzel. Manamızı çok harcamayacağız. Adamın bir potunu da aldık chatim. Harika. Svi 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 svi. Gank mi yiyoruz yani? Onu anlamadım yani. Peksimetimi içtim. Potuma henüz basmayacağım hala chatim. Büyük minyonu kaçırmasını istiyorum da adamın kaçırdı. Vallahi wave'i pushlayıp gideceğim ya sanıyorum ki. Ne yapıyorsun oğlum, rahatsız mısın? Svi svi svi. Koyayım, aklımı aldı herif. No fair by the way. Bir ince bir M R eklesek mi? Bu arada hiç fena değil. Adam var ya aklımı aldı aldı. Graginofe. Bizim çocuk gank atarsa öldürürüz. Ya da biz altı olduğumuzda belki bir şey alırız. Solo kill deneriz. Q'yu atınca dikkatli olmak lazım. Yine trap. Baba. Hani bu adam bayağı free kill'le. Nocturne ölme lan. Nocturne vur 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 vur. Güzel. Base miyiz? Base'iz ya. Güzel, fena değil. Böyle bir Negatron'u alıp bıraksak mı ya? Değil mi? Negatron'u alıp bırakalım. Güzel oldu. Adam bayağı bu wave'i de kaybedecek diye düşünüyorum chatim. Bana bayağı yaradı yani. E bir kill bir assist de aldık. Look wave, look var notch kare yazalım adama. Harbi kare olun yani şu an.
Bu adam W mu fulllemiş lan acaba chatim? Öleceğiz mi? Oha, adamların yaptığı harekete bak lan. Oğlum oha oha! Oğlum bir tane ping ming adamın attığı S S'e bak. No, Nautilus tapta adam böyle yapıyor bana. <laughs> Ananı bakayım, herif çoktan gelmiş zaten moruk, sen neyin S S pingini atıyorsun yani. Fucking sport player kolu geldi bizim Senna'dan. Çok ayıp ama ya bizim çocukların yaptığı. Hani insan en azından bir S S atabilirdi arkadaşlar, ne diyorsunuz? Tutacağım ha ben bu arada baby. Hani hani hani. Ya Minyon nereye gidiyorsun oğlum? Wave'i tutup bir de map'te şeylere bakacağım chatim. Buna ihtiyacımız var. Kim uyuyor ya bizim? Bizim support lane'den çıkmıyor yani. Baksana adam diyor hum-, human değil diyor yani, bu haberin olsun diyor. Ne benim orada ölmem çok ayıptı ya. Ölmemem lazım. Hani Lissandra neyse de kimsenin S S vermemesi falan kopardı yani beni. Adama langır bungur diye böyle lönk mönk ulti falan atsam ne olur chatim sizce? Adama böyle löngür böngür ulti atsak ne olur? Ne oluyor muydu? Bence olmaz diye düşünüyorum ama olmadı vallahi. Yani bizde kimse bu oyunu oynamıyor gibi hissiyat var şu an ya. Kimseler için vaktim yok, vaktim yok. O da öldü orada. Buradan onlar bana dive'a da gelir. Yok, kimse oyunu oynamıyor ya. İyi flash aldık. Bu bir soygundu. Ay iyiyim ya. Enti. Adamların e, mekanın sahibi gibi takılıyor map'te. Biz de izleyip adamlara otuz bir çekiyoruz şu an oyunda. Yaptığımız hiçbir şey yok. En sevmediğim oyun türü de budur yani. Yani yapacak bir şey yok be abi. Yani adamlar bana orada o dive'ı attığında ve kimse S S vermediğinde anlıyorsun bazı şeyleri başardığını. Graginofe. Daha demin bütün gün bana f-, gank atıyordun Nocturne. Şimdi bize geldin, oyunda yoksun. Ne diyorsun bu işe? Bize geldi lavuk oyunda yok.
Yerdekinde yakamoz var. Adamı şeye götürtmek istemiyorum da adamlar yine gitti değil mi oraya? Adamlar ağzımıza sıçıyor, sadece izliyoruz.
An enemy has been slain.
Böyle gitmeyeceğim oraya, kaybolacağım sadece. Gidersem bu arada kuleyi veririm.
You have been slain.
Kanka adamlar bana nasıl bunu yapıyor? Siz ne yapıyorsunuz oyunda? Ben çok merak ediyorum ha.
Turret has been destroyed.
Hani ne yapıyorsunuz siz? Bana bir anlatın la. Deyin ki biz bunu yaptık. Map'te de uğrum hani kusura bakmayın derseniz ben size okeyim bu arada. La aa. Braha oldu lan orada. Ama sıkıntı yok. Harbi sıkıntı yok ya. Siz onu da anlamadınız. Yani ben böyle ölüyorum ölüyorum ama ben bu oyunu harbiden taşıyacağım muhtemelen bir yerde. I don't have words for this Rakan. Yani şurada şunu yapan adama hiçbir şey yapmadın ya. Geldim bir de kili de aldım. Oo.
Ally has been slain.
Şunu bir kere yapmadı adam, gördün mü? I mute G L do. Bak bro. Biz bence direkt base'e basalım uslu çocuk olup chatim. Bu oyun bence Magic Resist bot gibi ya. Kha'Zix Mazix de fed ama bunu şöyle yapalım. Ait ait ait. Toparlıyoruz. Bence bizim late game'imiz çok daha iyi. Ee, <laughs> Hadi geliyorum, girelim oraya. Bayağı kötüydü. Clean Sakali. Bir yaşıma daha soktun beni vallahi moruk. Vallahi beni bir yaşıma daha soktun yani. Geldim. Nautilus'u kes kanka bir. Burada kesin flash vardır canım. Bu adam öyle bir profesyonel.
Slain an enemy.
Nocturne yaladın kankam. Gelsene sana ayağa atayım kanka. Var mı Rakan? Anasını. Aa, bu kadar abi ya. Şunu yapacaksınız yani. Gragas'ta flash yok by the way. Biraz daha bizimkilerin arkasında durayım ya.
Kanka lose. Görüşürüz.
Ally has been slain.
Bayağı iyiydi vallahi senden. Ha beni kestirme de kanka, kendin öl yani. Base atıp şeyimizi mi aldık ya? İtemimizi mi alsak? Ben bunu da Hollow yapmayı düşünüyorum chatim. Artık üçüncü item şey alırız. Böyle bir M R bot çeksek char kendine gelecek bu arada. Ben onu bekliyorum. Ben bir yerde maçı taşıyacağım dedi. O yer bu yer mı? Yoksa Panky tecrübesiyle maçı takımına mı getirdi? Göreceğiz. Hiç moralimi bo- bozmuyorum. Yani ben bu oyunda bu char bu char bir değişik bir char be chatim. Vallahi yani. Ayrı bir char yani bu. Ya teleport var yazalım. Az daha Senna'nın bence scale olmasını beklememiz lazım. Ben bir T P angle'da kalayım da. Bunlar bir bok yiyip ölecek yani.
An enemy has been slain.
Güzel. Senna'nın yanındayız.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
O adama değdim de. Gragas geliyor. Elmas parladı. Sesi bu. Kim ulan o? Kha'Zix mi? N T.
Enemy killing spree.
Lan gitme. Aa bayağı iyi, bayağı iyi. Var mı?
Shut down.
Akali, Akali, Akali helal. Bir leş gibi oynadı diyecektim ama sonra gönlümü kazandı genç delikanlı. Bu arada yine de o yine fight'ı nasıl taşıdığımı ayıkmışsınızdır diye düşünüyorum. Char'dan ama yani. Ksante böyle bu, bu tarz şeyleri sever yani. Genç kabız Panky. Sıçırttı adamları Sihirdar Vadisi'nin ortasına. Genç delikanlı Akali de fena oynamadı gibi. Ama hala o Akali'den bir ümidim yok. Ha, you guys wanna play on Drake ya? Bence bir Drake daha mı versek ya? Genç kabızlar öldü bence bizim. Ya sen sıçmak istiyorsanız sıçabilirsiniz. Nocturne artık havayı karart kanka. Otoboko ulti basmayı biliyorsun la. Allah kaçtı çocuk. Senden damage atabiliyor musun sen? Yok, nereye atacaksın ki?
You have been slain.
V P guys.
Nice try on bot. Nice try on bot flame'ini hak ettiler. Drake çıkıyor. Adamlar botta kafasına göre herkes oradayken Drake'e falan giriyor. Kes ya onu. Oğlum oğlum ne sen de nereye gidiyorsun? Yapma gözünü seveyim be kanka. Hani gerek yok oğlum, bu tane kaç yaşında adamsınız. Hani yaptığın adam oradan girmiş şeye dal. Flash'ı yok, flash'ı yok, flash'ı yok. Vur ona, vur ona.
Aim.
Hadi genç kabız Akali. Bokun evladı. Bok kokan Akali, hadi oğlum yap bakayım bir şeyler. Iy, helal bok kokan Akali. Adamlar o kadar ezik ki. Ya şu e, herif iyi gözüküyor Akali. Yemin ediyorum size. Geldim geldim. Ama bir R'ye koyarsam ben bunun da burada bacısının yarım bu arada. Tak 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 bu kadar. Baron. Bunu alırsak oyunu kazanırız. Alamazsak da yedik. Line, line up diyor benim heal'ım için. Tamam, hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Şu salağı.
You have slain an enemy.
Al bu direkt, al bu baronu. Baronu al, baronu al, baronu al. S**eyim ananı. Bu kadar. Bu kadar. Guys, bu kadar. Bu kadar. Bu kadar abi. Hollow'um nerede benim? Adamlar bir direkt daha alırsa ama oyun biter. Abo. Hollow'u bitirdik mi ya bir anda? Ne diyorsunuz Hollow bitirme stiline? Direkt löngürt diye ben base'imi de attım. Bitmiyor iteme. Neyse bir ara bitiririz. Chill. Habit. Bunu bitireceğim. Sonra üçüncü item Iceburn alırız chatim. Vallahi benim teleportum var aslında. Char açıldı ama. Fark ediyorsunuz değil mi char'ın açılışı? Oh, on dört level de olacağım. Oğlum vallahi çok güçlendim ha bir anda. Sadece ölmeyin. Sizin size verdiğim emir bu. Gözüm map'te chatim. Kuleyi almak istiyorum.
Your team has destroyed a turret.
Görüşürüz. Ben bence burada bu adamla uğraşayım.
An ally has been slain.
I don't wanna too young.
Ally has been slain.
Ne oldu? Bizimkiler sıçtı mı altına bir anda yine?
Godlike.
Gel bakayım sen buraya ya delikanlı.
You have slain an enemy.
N T. Gragas no F ama oldan yazacağım. Gragas no F. Ah sorry. Wrong chat.
Legendary. Your team has destroyed. Your team has destroyed a turret.
<laughs> Tuya. <laughs> Ah sorry, wrong chat. Nasıl ama? Be pre prepare Drake guys. This is so important. Çabuk toplan toplan Drake'e toplan. Ghost değil, ben ölmem bu arada. Mümkünatı yok. Ben şu an oyunda çok güçlüyüm ya. Yani biraz fazla güçlüyüm maalesef. Ghost falan da var. Böyle mid push'unu vermeyeceğim chatim. Mid push'unu almak demek Drake'de vision'ınız biz alacağız demek olur. Oh on beş de oldum. Oğlum, oğlum ben nasıl bu kadar fedim la? Oyundaki en fed adamım belki de. Akali'den sonra. Al al manayı doldur. Aa sıçtı sıçtı. Bakalım birazcık adı. Aha. Bunu Uğur Baba önderliğinde bunları Gragas'ı bir sene. Senin aptal çocuğu.
An enemy has been slain.
Seninle sen harbi bunun oğlusun kanka.
Legendary.
Buna ulti atmam lazım ki. Ben bitti ya.
An enemy has been slain.
Seninle bayağı aptal bu arada.
Dominating.
Farkındasınız değil mi onun?
Your team has
Önündeki adam Gragas'ı vurmadı la, adam nasıl cayır cayır inti koydu.
Your team has destroyed. Your team has destroyed a turret. Legendary.
Oyuna vur.
Godlike.
Baksana abi çok dedim ama ben size aşırı güçlüyüm diye yani. G G V P G. Top gap.
A summoner has disconnected.
Hard top gap yani. Sıfır makara soloda göt verirken rakip takıma sen nasıl maçı taşıyacağını tahmin ettin abi, anlat da bilelim. Ama nasıl harbiden onu nasıl ta... Oğlum böyle piklere bakıyorum tamam mı? Xayah'da item yok. O attığım damage'e bak. Bak attığım damage'e bak, attığım damage'e bak. Oyunu harbiden taşıdım diyorum size. Siz ben makara yapıyorum zannediyorsunuz da cidden taşıdım. Ksante böyle bir çar. Vallahi bak. Ya ben siz benim Ksante'me neden laf ediyorsunuz biliyor musun? Genelde ben böyle Ksante karşıya Darius geliyor, direkt sıfır altı çıkıyorum lane'den. Bak Ksante ile farmını yap, sıfır iki çık. Çar yine aç felaket. Ksante iki nokta üst üste işte ben böyle bir çarım. De geldim dostum yüzün gülsün diye.